Fahrettin. Denizin gölgesi gibi. Hazır mıyız Fahri abi? Hazırım de.
Hazırım.
Gel. Evet. Hazırmış.
Hocam ben sizi buradan görmem lazım.
Evet aynen. Ama buradan göreceksin. Gel buradan başlayacaksın. Buraya gidip çünkü açı belki buraya da açacağım, anladın mı? Gel. Evet. Evet.
Biraz sert miydi bu?
Biraz sertti ama güzeldi. Gel. Evet. Evet. Gitsin. Evet gel. Erken gitme. Erken gitme. Uyanık. Erken gitme. Bir de yamuldu bu. Oh böyle camı açtık görüyorsun. Evet gel. Evet. Eli götür bak. Eli böyle götürme. Eli böyle götür. Eli böyle götür. Böyle değil. Evet. Ana. Son iki çıkar mı? Gel. Ay. Acımam ha. İki tane bana fena değil gösterdi. Şimdi acımam. Ha iyi. Dinle.